Türkiye'nin asayiş ve huzurunu bozan şahıslara yönelik mücadele sürüyor. Hırsızlar, terör örgütleri, uyuşturucu tacirleri ve çeteler güvenlik güçlerinden kaçamıyor. Konya'nın da aralarında bulunduğu yetmiş üç ilde ruhsatsız silah taşıyan şahıslara ve silah kaçakçılarına yönelik dört gündür devam eden Mercek on iki operasyonu düzenlendi. Baskınlarda yedi yüz on ruhsatsız tabanca, altmış kuru sıkıdan çevrilmiş tabanca, yirmi üç uzun namlulu tüfek, yüz seksen bir ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplam dokuz yüz yetmiş dört silah ele geçirildi. bin yüz otuz bir şüpheli gözaltına alınarak adalete teslim edildi. Operasyon kapsamında Konya'da da farklı adreslere düzenlenen baskınlarda şüpheliler gözaltına alındı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, halkımızın huzurunu kaçıran organize suç örgütlerinin ve onlara silah temin edenlerin peşindeyiz. Onları adalete teslim etmeye kararlıyız, dedi.